Bir kış rekoru, bir sıcaklık rekoru geliyor. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün de içinde bulunduğu iklim modelleri yayınlayan önde gelen kuruluşların ortak düşüncesi bununla alakalı iki rekordan bahsettiler. Yani sıcaklığı, biri soğuk anlamında, biri sıcak anlamında sıcaklık. İkisinde de beklenen bir sıra dışılık var. Ne zamana kadar, hangi tarihlerde, nereleri kapsıyor bunun detayını konuşacağız. Ne zaman? Yarın salı günü yirmi üçte akşam yine gece buluşuyoruz. Her zaman olduğu gibi canlı olarak işte on beş dakika havayı konuşuyoruz. on beş dakika sorularınıza cevap veriyoruz. Ondan sonra öpüşüp sarılıp vedalaşıyoruz. Ne zaman bunları yapıyoruz? Unutmayın. Pazar, salı ve perşembe günleri. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri ise işte şu beş dakikalık videolarımızla buluşuyoruz. Bugün neyi konuşuyoruz? iki bin yirmi beşi. Bakın iki bin yirmi beşten bir rekor beklenmiyor. Sıcaklık rekoru beklenmiyor. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç rekor kırmıştı. Daha tahtında uzun süre kalamadan bir yıl sonra iki bin yirmi dört, hatta öncesinde on ay sonrasında yeni lider olduğunu, rekor kırdığını bildirmişti. Yani iki bin yirmi dört hemen rekor kırdı. Ama bu yıl iki bin yirmi beşte bir rekor beklenmiyor. Fakat muhtemelen en sıcak ikinci ya da üçüncü yıl olacak. Takipteyiz. Bunu da sizlerle paylaşıyor olacağız. Önümüzdeki günlerde daha iki ay var. Tabii ki yeni veriler de geldiğinde, Kasım ve Aralık'ın verisi geldiğinde bu şekillenecek. Bu iki bilgiyi cebe koyalım. Yarın önemli bir bilgi, tekrar altını çiziyoruz. Kış rekoru ve sıcak rekoru. Bunun detayı nereleri ilgilendiriyor? Hangi coğrafyalarda olacak? Hangi tarihlerde görünüyor? Canlı yayında konuşacağız. Hadi gelin önümüzdeki birkaç güne haftanın projeksiyonunu açalım. Efendim hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam, çok güzel bir gece diliyorum. Havalarımızın detayına bakacağız. Pastırma yazının kıyıdan köşesinden şöyle bir artık sonlarına gelmeye başladık. Hani geçen hafta bahsediyorduk, pastırma yazını bölen bir yağış var. İkinci pastırma yazını volüm ikiye bakacağız diye. Volüm iki muhtemelen olamayacak ama neyse takip ediyoruz. Önümüzdeki günlerde konuşacağız. Artık bu yarından itibaren, salı çarşambadan, özellikle çarşambadan itibaren bulutlara, biraz yağışlara dönmeye başlıyoruz. Sıcaklık da bir tık aşağı iniyor. Olduğu yerde de kalıyor. Şimdi bununla alakalı detaylara bakacağız. Önce önümüzdeki birkaç günün durumuna göz atalım ve buraya geçerken haritalarımız birazdan geliyor. Öncesinde neyi hatırlatıyoruz? Diyoruz ki bugünlerde hava çok ama çok kirli. Dolayısıyla bünyeyi zayıflatmamak lazım. Bağışıklığı zayıflatıyor bu kirli havalar. Sonrasında diğer hastalıklara açık hale geliyoruz. Maalesef bugünlerde açık havada yürüyüş, spor falan çok önermiyoruz. Biraz bekleyelim. Şu yağmurlar yağsın. O da her yerde yağmıyor. Kuzey bölgelerde yağacak yalnızca. Dolayısıyla hava bir temizlensin. Ondan sonra açık havayı değerlendirelim. Haydi grafiklerimiz geliyor.
Şimdi evet, önce bir yağış durumuna bakalım. Yağışlarımız az. Bakın Trakya'da bölgesel geçişler var. Ondan sonra onun dışında bir yağışımız yok ama hemen sonra çarşamba Marmara'da yağışlar genişliyor. Karadeniz'in ortaya batısına geliyor. Önümüzdeki günlerde böyle molalarla özellikle Perşembe, Cuma İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Marmara'da ara ara yağışlar göreceğiz. Çok kuvvetli değil ama havadaki o kirleticileri artık gözle görülür hale gelen o kirleticileri yere indirecek. Sıcaklığa baktığımızda bakın kademeli bir düşüş ve kademeli olarak yükseliş var. Bakın renkler kuzeyde yavaş yavaş batıda açılıyor. Salıya göre çarşamba biraz daha açık renklere dönmeye başlıyor. İstanbul, Ankara, İzmir geliyor. İstanbul'da sıcaklık şöyle bir aşağı inecek. Ne zaman? Çarşamba günü yarın, salı günü yirmi derecelerde hava sakin, hava kirli biraz. Tekrar altını çiziyoruz. Sonrasında işte çarşamba, perşembe, cuma bölgesel yağışlarımız, özellikle perşembe, cuma daha etkin diyebileceğimiz yağışlarımız var. Başkent çevrelerinde de bulutu çok, güneşi az bir gökyüzü bekliyoruz. Perşembe, cuma bölgesel yağışları var. Sıcaklığı da şöyle minik bir aşağı iniyor, sonra tırmanacak. İzmir, İzmir'de cumartesiye kadar yağış görünmüyor. Ama öyle pırıl pırıl bir gökyüzü de yok. Parçalı parçalı çok bulutlu devam ediyor. Sıcaklık şöyle minik dalgalanma yaşıyor. Yani yirmili değerleri yine koruyor. Böyle anlatacaklarımız. Yarın buluşuyoruz. O beklenen kış rekorunu konuşacağız. Dünya Meteoroloji Örgütü'nün de içinde olduğu birçok iklim kuruluşunun bir açıklaması, beklentisi. Bununla alakalı yarın on birde canlı yayınımıza herkesi bekliyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalımızı büyütmemiz adına sizin bu desteğiniz bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olun, yorumlarınızı yapın ve şöyle like düğmesine de basmayı unutmayın. Yarın bugünden çok daha güzel olsun, çok güzel haberler alın. Hoşça kalın.